Oğlum nikah memurunu da unutmadın değil mi?
Hayır abicim, arkamızdan geliyordu ya.
Ben geliyorum.
Kim görmüş? Nerede kiminle görmüş? Ya vallahi dalga geçmiyorum.
Memur bey abicim hadi herkes seni bekliyor.
Ya Neşem, sevgilim, çiçeğim. Ben senin üstüne gül koklar mıyım hiç? Bak şurada nikahımıza 2 ay kalmış. Neşe, Neşe. Hayır. Hayır, hayır, hayır kabul etmiyorum. Neşem bak. Kapattı.
Çok güzel abicim hadi herkes seni bekliyor. Lütfen gidelim şunu kıyalım ha.
İnanmıyorum ya. Hayatımın aşkı. Biricik sevgilim beni terk etti.
Bak ne yapalım güzel abicim biliyor musun? Şimdi girelim içeri. Kıyalım güzel güzel nikahımızı. Sonra gidelim seninle kafaları çekmeye. Ha? Söz. Söz ben seni sabahlara kadar dinlerim ya. Hadi hadi.
Kıymıyorum kardeşim. Bu nikahı kıymıyorum. Neşe bana kıydı ama ben bu nikahı kıymıyorum. Ben artık ölü bir nikah memuruyum. Kıydığım nikah geçerli olmaz.
İşte.
Ah Neşe, nasıl yaptın bunu bana?
Gökhan, gidip baksana.
Gidemem sevgilim.
Niye?
Ya döndüğümde seni bulamazsam?
Tamam siz bekleyin, ben giderim.
Abi senin adın ne?
Saadettin.
Saadettin abi kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Bak bakayım bana. Hiç yakışıyor mu sana ya? Ha? Hiç yakışıyor mu? Sen koskoca bir nikah memurusun ya. Ne var hatun seni terk ettiyse? Ha? Görev her şeyden önce gelir. Doğru mu? Doğru mu?
Doğru da.
D'si dahası yok. Görev bu. Hiçbir şeye benzemez. Bir doktor ameliyat masasında hastasını bırakıp gider mi? Hayır. Peki ya bir komutan? Bir komutan savaş meydanında askerlerini bırakıp gider mi? İmkanı yok. Ki sen bir nikah memurusun ya. Gelinle damatı bırakıp gidebilir misin? Hayır.
Saadettin abi, şimdi gidiyoruz içeri. Basıyoruz taşları bağrımıza. Aslanlar gibi kıyıyoruz nikahımızı. Tamam mı?
Kıyıyoruz anasını satayım. Yemişim leşeği be. Kıyarım ulan ben bu nikahı.
Tabii ya.
Ben koskoca bir nikah memuruyum.
Hadi abicim o zaman kıyalım.
Kıyalım.
Hadi.
Efendim, içinde bulunduğum fevkalade nazik duruma aldırmadan bu nikahı kıymak için gelmiş bulunuyorum. Damat bey, adınız soyadınız.
Benim. Gökhan Ergül.
Tabii bunu söylemek kolay. Herkes söyler adını soyadını. Evlilik çok ciddi bir müessesedir. Sonuçta bacak kadar boyunuzda evlenmeye kalkmışsınız. İyice düşündünüz mü?
Düşündük efendim.
Bak ben 47 yaşındayım. Daha bugüne kadar bir tek evlilik başımdan geçmiş değil.
Girme oralara, çık oradan çık.
Tamam tamam çıktım. Gelin hanım, sizin adınız soyadınız?
Özlem Yılmaz.
Özlem Hanım kızım, sizin yaş kaç?
20.
İyi düşündün mü? 3 gün sonra zırlaya zırlaya evine geri dönme.
Doktorsun sen. Hastalarını düşün. Komutan, savaş meydanı, kanlar, duman. Sana ihtiyaçları var. Hadi, hadi.
Evet. Bir nikah memuru kolay yetişmiyor. Siz çağırıyorsunuz, geliyoruz. Ama hiç düşünmüyorsunuz. Keyfi yerinde mi? Bir istediği var mı? Bakalım damat bey gerçekten evlenmek istiyor mu gelin hanımla?
Evet.
Bravo.
Gerçek. Ne oluyor öyle şak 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 şak? Kızım, iyi düşündün mü? Bak parası pulu yok bunun, belli. Daha askerliği var, iş arabası var, var oğlu var. Evlenmeden önce iyice düşündün mü?
Evet.
Yahu yeter, yeter, kesin. Şşt! Kesin gürültüyü. Evlilik müessesesi şakaya gelmez. Bakın, evlenmeye karar vermişsiniz, karı koca olacaksınız. Yani ben ilan edersem olacaksınız. İlan etmezsem olamazsınız. İmzaları attınız mı? Atmadınız.
Gökhan'cığım sen hemen şuraya güzel bir imza at bakayım. Özlemciğim sen de at. At at at.
Anlaşıldı. Madem bu kadar ısrar ediyorsunuz ben de sizi karı koca ilan edeyim de görün dünyanın kaç bucak olduğunu.
Bravo.
Tamam, sizi karı koca ilan ettim. Hadi bakalım.
Bravo. Özlemciğim sen al bu nikah cüzdanını. Saadettin abinin sağ solu belli olmuyor. Deniz.
Ben size yolu göstereyim.
Tebrikler.
Sağ ol. Bulabildiniz mi? Vallahi bak düşüp bayılıp kalacağım şuraya.
Bulduk. Bulduk.
Aşkım.
Bir şeyler ilk aşkımı hatırlatsa da.
Özgün Bey.
Deniz, ne haber? Hazır mısın?
Evet ama çok heyecanlıyım. Ya beceremezsem?
Hiç hiç düşünme bile. Gayet güzel çalıştın. Her şey yolunda gidecek.
Sizce işe yarayacak mı?
Tabii ki etkili olacak. Çok romantik bir şey yapıyorsun.
Ben tekrar çok teşekkür ederim.
Sen rahat ol. Her şey güzel olacak.
Görüşmek üzere.
Deniz yapma. Boşuna uğraşıyorsun. Çok üzüleceksin bak.
Sen nereden biliyorsun ki? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Bu kadar mı kör oldun sen? Hiç bakmıyor musun Aslı'ya, etrafına?
Mine tamam.
Tamam değil Deniz. Aslı sana dönmeyecek. Dönmeyecek çünkü...
Mine yeter. Yeter lütfen.
Peki. Tamam Deniz, git o zaman. Git ve sevgiline şarkı söyle.
Kaçırdık mı? Tüh be.
Baba neredesiniz? Bir saat oldu ya.
Uygun gömlek bulamadık oğlum ondan.
Ya anneciğim Deva biraz huysuzlandım. Biz dolaşalım en iyisi ha. Mineciğim yardım etsene.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur.
Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur. Bir şeyler yapabilirsem güzel gözlerin için. Başından geçeni anlat, masaldır benim için. Hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi, hele bir gel. Hele bir gel, hep seni bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
Aslı.
Ha Özlemciğim, ben de tam sana gelecektim. Tekrar tebrik ederim.
Sağ ol canım, teşekkür ederim. İnşallah darısı başına. Ben sana bir şey vereceğim.
Ne?
Senin galiba.
Hayır, Gökhan onu senin için aldı.
Hayır, onun aldığı yüzük bu. Şaşkın. Unutmayayım diye bana vermişti. Yana döndü yüzük aramış. Hadi al.
Yok Özlemciğim, benim değil bu. Sen bunu en iyisi Efe'ye ver. Efe onu Gökhan'a vermişti.
Bilmiyorum valla. Bak, içinde senin adın yazıyor.
Ödedim çok ağır sonuna kadar aşkı yaşar bugün.
Aslı mı?
Yaşarım bir ömür, oh, yaşarım
Ben geleceğim birazdan.
Tamam canım, keyfine bak.
Hep izlerini taşıdım duvarlara, aşkımızı kazıdım, ah, kalbe seni boyadım. O hep gülen yüzüm şimdi soldu, şu gözlerim çöle döndü, toprağına döndü. Güvendiğim için aşka dünya bana ders oldu.
Gel dedim.
Çok teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler. Öncelikle tabii ki Gökhan'ı ve Özlem'i kutluyorum ve bir ömür boyu mutluluklar diliyorum onlara. Sağ olun. Bu akşam sizlere bir sürpriz hazırladık. Sahnede tek başıma olmayacağım. Sizlerin de çok yakından tanıdığı, çok güzel sesli bir arkadaşınız bu akşam bana eşlik edecek. Biz şarkıya başlayalım, sürpriz arkasından gelsin.
Sen öğrettin birçok şey, en kötüsü
Ben gideyim ya.
Yok.
kenarda kal,
Gitme.
Peki gitmeyeyim.
düşünmeme
Ne oldu?
Bunu sen mi aldın?
içten içe
Yo, onun Gökhan aldı Özlem için.
O yüzden mi içine Aslı'ma diye yazdırdı?
Tamam, ben aldım ama vermeyecektim.
Vermeyecektin ama içine adımı yazdırdın. Öyle mi?
Yok yani kuyumcuya girdik biz. Gökhan tam şey diyordu, ben kolyeni takmışsın.
Takmaz mıyım? Kahraman bir denizci bulup getirdi onu bana. Çok derinlerde.
Yok canım, o kadar derin değildi.
Yok. Daha çocukluğumdan bulup getirdi onu bana. 10 yıl öncesinden. Senden başka kimse yapmazdı. Yapamazdı. O yüzden bu kolye benim için çok değerli.
Ben sadece seni mutlu etmek istedim.
Sen zaten beni hep mutlu ediyorsun. Yani nasıl beceriyorsun bilmiyorum ama bir şekilde mutlu ediyorsun.
en kötüsü kenarda kalma, düşünmeme hiçbir şey.
Ben hep sen mutlu ol istiyorum.
Sensizken içten içe yanma, canım olsa vermez miydi, sermez miydi yollarına?
Hep yüzün gülsün. Çünkü sen hep...
En sevdiğindir bilirim ezip geçmek. Hadi kır kalbimi defalarca. Hadi vur son şansın çarpıyorken kalbim tek başına.
Yalnızlık dört yanımı sarmış olsa da, sensizlik yollarımı tutmuş olsa da, zamansız bir depreme tutuldu kalbim. Tutulsun sensiz ölmek zamanı şimdi. Ah yangın kor ateşler beni sarsa da, sensizlik yollarımı tutmuş olsa da, zamansız bir ölüme seyirci kaldın. Alkışla sensiz
Ölmek zamanı şimdi. Bir şeyler ilk aşkımı hatırlatsa da son aşkım.
İçimde bir şey var bu akşam. Beyazlar karardı bir anda. Sen orada benim.